Selam. Bugün boğalarla beraberiz. Bakalım Laromuz boğalar için bugün ne söyleyecek? Önümüzdeki on iki gün boyunca boğalar ne yapsın? Ne olacak boğalarda? Bir kere boğalar hayatlarında seçim yapmak zorunda. Şimdi boğaların bu, bu zamana kadar gittikleri bir yol vardı. Bu yol biraz böyle kendi kafalarına göreydi, kendi istekleri doğrultusundaydı ve bu onlara çok bir şey getirmedi. Şimdi biraz gerçeğe dönmeleri gerekiyor. Biraz böyle hırslarından kurtulmaları gerekiyor. Kendileriyle ve çevreleriyle daha iyi anlaşmaları, daha iyi bir yol bulmaları ve bu yolda çok sağlam ilerleyip başarı kazanmaları gerekiyor. Evet, hayal dünyaları çok güzel ama gerçekçi değil. Biraz böyle farklı hırsları var. İşte seçimleri de zaten bu yönde olacak. Hani gerçekle mi baş başa kalalım yoksa hayalimizin peşinden mi koşalım? Bir de affedecekler. Yani onları aşağı çeken, onları üzen, onları böyle kıran ne varsa artık evrene bırakacaklar, yollarına devam edecekler. Çünkü çok zaten kindar bir bu grup. Çok böyle üzüntülü bir grup. O sert görüşün altında böyle çok böyle duygusal kalpleri var. Yani biraz daha evren şimdi onları daha böyle affedici, daha sakin, daha gerçekçi, daha hayatın içinden olmaya çağırıyor. Düzgün seçimler yapacaklar. Mesela hep böyle arkadaş kurbanı oluyorlar genelde. Eş kurbanı oluyorlar. Maalesef boğaların sıkıntısı eşlerinden yana kaynaklanıyor. Genelde yani, kusura bakmayın öyle. Hani biraz daha böyle gerçekçi, akılcı, doğru, duygularından uzak kalıp mantıklı seçimler yapacaklar ve bu mantıkları da böyle öfke önünde değil de daha böyle iyicil, daha affedici, daha sevecen, daha böyle hoş olmak zorunda. Yoksa boğalar için sıkıntı. Evet, maneviyatları bu aralar biraz düşmüş olabilir. Biraz maneviyatlarını yükseltecekler. Bol dua, sadaka, özellikle sadaka, lütfen sadaka verin. Özellikle çocuklara böyle hani sadaka, çocuklara böyle sevindirici şeyler, işte çikolatadır, çiçek falan öyle. <laughs> Artık ne veriyorsunuz çocuklar ne seviyorsa. İnşallah her şey boğalar için çok güzel olur. Son bir sonuç kartı çekelim boğalara. Evet, muhtaç oldukları kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Boğalara şimdiden kolay gelsin. İnşallah her şey gönüllerince olur.